Alo, buyurun abi. Hayırlı sabahlar.
Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Aleykümselam. Hayırlı bayramlar. İyisiniz abi.
İyi elhamdülillah hocam. Ee, nasılsınız? Bir gelişme var mı?
Gelişme var. Yarın e, heyete bırakacaklar, çıkaracaklar beni. Yarın da kurtuluruz inşallah.
Ee, inşallah. Ee, sevindik hocam. Ee, bir de hocam e, hakkınızda e, sosyal medyada e, bayağı bir şeyler dolandı, iftiralar dolandı. Siz işte imamları tekfir ediyormuşsunuz.
Yok yok, ben imamları tekfir etmiyorum. Yok, öyle bir şey yok. Bu yanlıştır.
E, ve arkalarında namaz kılmıyorsunuz vesaire.
Arkalarında bazen kılıyorum, bazen kılmıyorum. O ben namazları çok uzattığım için bir de şahsi bir bir şeyimdir. Ben o namazları biraz uzatıyorum. İmamları tekfir etmiyorum. Benim videolarımı izleseniz zaten en son konu, en son koronavirüs hakkında, müsaade koronavirüs hakkında zaten şey yaptım yani e, bir demeç verdim on dört dakikalık.
Evet evet. Ee, sonra
Orada dedim tekfircilikten sakının.
evet hocam ben izledim zaten. Ee, ben bunu da söyledim kendilerine. Fakat sizin e, cemaatleri, tarikatları kökten hepsini tekfir ettiğinizi söylüyorlar.
Yok, yok, öyle, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, yok. Bak sen benim gibi benim gibi mutedi olamazsın. Ben İmam Gazali'de okuyorum.
Evet hocam.
Dinliyor musunuz?
Evet hocam dinliyorum. Zaten bunlar işte ben şimdi.
Mesela, mesela İmam Rabbani bizim dedemizdi. Ben niye kendi, kendi dedelerimi, tasavvuf önderlerini niye tekfirleyeyim ki?
Evet hocam. Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Şimdi, bak ben